Geliyor. Tufancığım geliyor. Geliyor. Mat geliyor. Üzgünüm Tufan. Mat oldu. Evet. Harikasın. Süper. Kanalı kurtardık arkadaşlar. Evet Tufancığım. Söylemek istediğin bir şey var mı? Evet Tufancığım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben babamı arayacağım.
Babanı mı arayacaksın? Niye arayacaksın babanı?
Sen de oynayıp seni yenmesi için.
Allah Allah. Babanı mı çağıracaksın?
Evet.
Arıyor vallahi arıyor ha.
Alo baba.
Oğlum.
Yasin Hoca beni <laughs> yendi. Yetiş babacığım, gelebilir misin?
Oğlum şaka yapmıştım ben, ne babası?
<laughs> Gelebilir misin babacığım?
Nerede baban nereden gelecek? Nereden gelecek baban?
Bilmiyorum.
Allah Allah, baban nereden gelecek?
Gelir misin babacığım?
Aa geliyor, babası geliyor.
Tamam.
Vallahi babası geliyor.
Benim oğlumu mu yeniyorsun?
<laughs> Babası sen olduğunu bilmiyordum. Tufancığım niye söylemedin babanın Serkan Yeke olduğunu? İnanamıyorum.
Oğlum seni kim yendi?
İnanamıyorum.
Yasin Hoca geldi.
<laughs> Yasin Hoca mı yendi?
<laughs> Ben kalkayım o zaman.
Ben şimdi sorarım ona.
Ben
Ben şimdi sorarım
İnanamıyorum.
kalkayım o zaman.
ona.
Hay Allah'ım ya. Serkan hocam gel, yeneceğiz. Babasını da yeneceğiz mecburen, gel. Babasını da yeneceğiz. Evet, inanılmaz. Serkan Hoca babası çıktı arkadaşlar. Şimdi işin rengi değişiyor. Serkan Hoca. Kusura bakma Serkan Hocam, senin babası olduğunu bilmiyordum. Yani hay Allah'ım ya.
Sen şimdi sorarsın. Benim oğluma, benim oğlumu yenmek ha.
Olacak işte, beni tufaya düşürdünüz. Tufan beni tufaya düşürdü. İnanamıyorum. Neyse yeneceğiz. Babasını yeneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Sorarım bir şimdi sana.
Evet. Başarılar hocam. Evet.
Başarılar.
Süper. <laughs> İtalyana girdik dur.
Hiç yapmadığın şeyler.
Allah. Vallahi hiç yapmadım şeyler. Allah'ım sen büyüksün. Bir dakika. Tamam. Tamam. Böyle oynayacağız. İki at savunması arkadaşlar. İki at savunması oynayacağız. Evet. G3. Süper. Süper, süper, süper. Evet. Yani Serkan Hocam, biz zamanında hani bu oyunun babasını da yendik. Yani baba geldiği yendik. İzlemeyenler için yukarıya link bırakıyorum arkadaşlar. Hani biz zamanında babasını da yendik bu oyunun. Şimdi Tufan'ın babasını yeneceğiz. Serkan babayı yeneceğiz. Bakalım yenebilecek miyiz? Rokumuzu yapacağız. Keyfimize bakacağız. Evet. Oo. Hocam buna sessiz İtalyan mı diyorlar?
Bilmiyorum, öyle diyor olabilirler.
Hocam sessiz ve derinden gidiyor. Evet. Hocam o kadar çok üzmemiştim aslında Tufan'ı. Bilmiyorum yani.
Ben şimdi sorarım sana.
Hocam burada D5 izinleri var mı ya? Nasıl bir oyun ya bu? Vallahi ben prensiplere uyacağım.
5 yapılabilir. D5 yapılabilir.
Ben prensiplere uyacağım. Evet.
Prensiplere uyacağım ben azizim. Vallahi oynayacağız yani böyle.
D5 mümkün.
D5 mümkünse hani öyle oynayayım ben o zaman. O zaman hatta böyle, bu da mümkün bence. Bu da mümkündür.
Bu da mümkün.
O da mümkündür.
O zaman bu da mümkün.
Ha, o da mümkün değil mi?
O mümkünse bu da mümkün.
Ha. Tamam. O da mümkünse bu da mümkün. Peki ne yapacağız? Onu alsak. Onu alsak. Onu alsak ne yapacağız acaba? Hepsi mümkün yani değil mi? O zaman bu da mümkün. Bu da mümkün.
Bunlar hep mümkün.
Neden bu hamleyi yaptım? At G5'ler beni biraz huzursuz etti arkadaşlar. At G5'lere izin vermemek için. Bakalım ne olacak? Evet. Tufan'ı yendik. Meğer babası Serkan Yeke'ymiş. Tufan Yeke. Bileydim o kadar sert oynamazdım. Vallahi o kadar sert oynamazdım. Şöyle geleceğiz hocam. Evet.
Diyorsun ki bileydim, bileydim.
Başımıza ne işler aldık? İnanamıyorum. Evet. Artık bunu alma vakti gelmişti.
Ay gelmiştir artık.
Evet. Ve kalemizi de şu kalemizi galiba şu şekilde oynama vakti de gelmiştir. Evet.
Bunların hepsi mümkün.
Bunların hepsi mümkün. Teorisini çok bilmiyorum ama arkadaşlar. Hani Capablanca edasıyla oynuyorum. Capablanca. Taşlarınıza yatırım yapacaksınız. Evet.
Bunların hepsi mümkün.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Serkan hocamıza diyeceğiz ki sen şu fili bana verir misin?
Ben niye vereyim ya? Fili sana niye vereyim? Sana şöyle çekeyim.
Vermem dedi. Vermem, seni ellere vermem dedi. O zaman ben de diyorum ki gel biz bir oyun sonuna girelim. Tatlı tatlı bir oyun sonu oynayalım. Önce ben bunu keseceğim. Evet.
Kaleyi kessem mi yoksa kesmesem mi?
Bakalım ne olacak. Serkan Yeke NATO şampiyonu. Bir anda çıka geldi. Evet. Fille aldı. Tamam. Biz de burada bıraktığımızı alacağız. Güzel.
Şu ana kadar her şey yolunda mı?
Vallahi benim açımdan yolunda. Ben keyfim yerinde siyah olarak daha ne isteyeyim ben azizim. Ben siyahım. Bir siyah bir oyundan ne ister? Evet. Ona bastın Serkan Hocam. Ona bastın.
Ha, ona bastı.
Ona bir basalım bakalım ne olacak.
Ona bir bastı yani. Ona bir bastı.
Oyun çok sakin devam ediyor. Olsun.
Çok sakin devam ediyor.
Olsun.
Çok sakin devam ediyor. Evet. Ne oldu, ne oldu? Evet. O zaman Serkan hocamızla şöyle oynayacağız.
Vay. Bu hamleyi beklemiyordum yani.
Allah Allah.
Bu hamleyi beklemiyordum.
Allah Allah. Ben beklenmedik hamleler yapan biriyim. Beklenmedik hamlelerle sizi şaşırtmasını bilirim arkadaşlar.
Bu hamleyi beklemiyordum yani.
Takipte kalın.
Ne yalan söyleyeyim.
Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar kötü bir hamle ama F6 da yapacağım. Ve Serkan Yeki'yi şaşırtacağım arkadaşlar.
Seni çok şaşırttın ama.
Serkan Yeki'yi şaşırtacağım.
Yani bu kadar şaşkınlık.
Evet. Filmi de alacağım. Filmi de alacağım. Şuraya koyacağım. Buraya kadar koyacağım.
Tamam.
İyice şaşırsın diye.
Ben de filmi şuraya koyayım.
Ha. İyice şaşırsın diye.
Bu oyun karakolda bitecek gibime geliyor.
Bu oyun evet ipler bayağı gerildi.
Bu oyun karakolda bitecek.
Ben şöyle oynamaya karar verdim ama dur bakalım.
Hayırlısı.
Hatta ve hatta belki hocam tasvip etmeyecek ama şunu bile oynama kararı verdim ben arkadaşlar.
Of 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 of.
Evet. Alan kazanmak adına hoşuma gitti yani. Alan kazanacaksın. Hani alanı boş bulduysan orayı değerlendireceksin.
Bulduğun alanı kazan.
Evet.
Bulduğun alanı kazan.
Bu tür oyun sonlarında arkadaşlar oyunun temposu çok düşer. Geleceği parlak, emin adımlar atmak gerekiyor. Piyonlar yavaş yavaş başrole girmeye başlar. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Evet. Şahı da ufak ufak oyuna sokmak gerekiyor. Şahlar da oyuna girmeli arkadaşlar. Evet.
Şahlar girmeli dedi ya.
Bakalım Serkan Hocam nasıl bir plan yürütecek? Evet, zamanlar eşitlendi diyebiliriz. Artı 3 saniye ekleme var. Bakalım ne olacak? Wow, Ataş 2. Herhalde fikir at G4 gelmek. Biraz bakalım. Biraz bakalım. Biraz bakalım. Serkan hocamıza bir güzellik yapalım. Serkan hocamıza alan kazanan şu hamleyi yapalım. Evet. Alanı daraltacağım. Serkan hocam.
Alan. Yani böyle alan kazan kazan.
Evet.
Nereye kadar?
Yani nereye kadar? Çok kazanırım.
Nereye kadar?
Çok kazanırım. Oo. Allah Allah. Dur bakalım.
Bakıyoruz şimdi. Alan kazan kazan nereye kadar? Bu atımızı artık kullandırma vakti geldi. Evet. Tufan maçını kaybedince babasını çağırdı. Bir de kim çıka gelsin? Şaşırırsın. Serkan Yeke. Hep Yeke. Serkan Yeke. Hep Yeke. Serkan Yeke. Şimdi böyle hamleler arkadaşlar çok etkilidir. Bunları böyle kullanmak lazım. Onlar bir yerde lazım olur. Evet, at dolanıyor. Atın şakası yok belli ki. Atın şakası yok belli ki. Atın şakası yok belli ki. Evet. Biz de alan tutmaya çalışalım. Alan tutmaya çalışalım. Evet. Alan tutmaya çalışalım. Mesela şöyle oynamak istiyorum. Oo, bir dakika 1.55. Bir dakika 1.55. Bir dakika. Evet, ipler geriliyor. Evet, ipler geriliyor. Evet. Adeta nefesler tutuldu. İki taraf da kazanmayı çok istiyor. Ve Serkan Yeke'den ilk sert hamle geldi diyebiliriz. İlk sert hamle geldi diyebiliriz. Evet. Ama biz de
Boş değiliz biz.
boş değiliz yani. Biz de boş değiliz.
Boş değiliz.
30 saniye. 30 saniye kaldı. Bir ara hamle mi yaptım acaba? Bakalım işe yarayacak mı? Acaba Serkan Yeke'yi yakaladık mı? Göreceğiz. Evet. Gerilimin yüksek olduğu bir maç.
Serkan Yeken'in 1 dakika süresi kaldı. Benim 36 saniyem var. Evet. Evet, evet, evet. Hatayı yapmışız, belli oldu.
Yok.
Hatayı yapmış mıyız, belli oldu mu? Ha yo.
Dur değil mi?
Yo, alıyorum ben bunu abi.
Dur değil mi?
Ben bunu alıyorum. Tamam mı? Onu aldık mı? O bir. Bunu da aldık mı? Bunu da aldık.
Yok.
Onu da aldık. Tamam.
Daha ne olsun?
Bir tane piyon aldık.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun? Evet. Evet. Acaba babasını yenebilecek miyim? <laughs> Evet. Buraya gelsin, buraya gel. Acaba babasını yenebilecek miyim? Aha!
Hadi hadi.
Aha babasını Vallahi elim ayağıma dolandı ha. Ben böyle şey görmedim. Allah.
Evet. Herhalde bu beraberlik herhalde.
Evet, bu beraber.
Değil mi? Beraberlik olsun hocam.
Beraber.
Evet. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Nefesler tutuldu. Ama oyun berabere bitti arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı.
Evet ya, bu muhtemelen sen iyi durumdaydın.
Ama belki sana kazanç vardı burada, bilmiyorum. Olabilirdi.
Evet, o zaman olabilir.
Olabilirdi. Enteresan.
Belki olabilir.
Evet arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Tufan, Serkan Yeke, sevgili babası ve bendeniz sizlerle güzel bir vakit geçirmeye çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.